Kendileri mutsuzken sana dertlerini öyle bir anlatırlar ki sen sabah prensesler gibi uyanıp en güzel kıyafetini giyip saçlarını, makyajını yapıp işinin başına oturduğunda sana anlattıkları bu dert yüzünden sahi ben sabah çok neşeliydim, ne oldu da benim canım bugün neye sıkıldı diye kendini sorgulamaya başlarsın. Ama enerjini tamamen o duygusal vampir emmiştir. Sen güne güzel başlarsın, o berbat etmek için elinden geleni yapar. Vampirler senin mutsuzluğundan beslenir. Seni üzgün görmek ister. Çünkü o zaman kendini önemli hisseder. Yanında konuştuğunuz her konuda kendini mağdur ilan eder. Her cümlenizde ama diye başlayan, sürekli başına gelen talihsizlikleri anlatan, sizi duygusal olarak borçlu hissettiren tipler. Mesela bugün işte terfi aldım dersiniz. Onunla bir sevincinizi paylaşırsınız. O da size aynen şöyle cevap verir. Hmm, güzel. Ben de bir an önce daha iyi bir iş bulmak istiyorum. Hiç güzel gitmiyor. Hiç mutlu değilim. Çok mutsuzum. Burada kendimi yetiştiremiyorum. Bla bla bla. Mesela hafta sonu tatile çıkıyoruz yazarsınız. Ne güzel. Sen yap tatilini. Ben burada yalnız başıma duvarlarla konuşurum der. Bir sene boyunca çalışıp didinip sadece kendine vakit ayırabileceğin bir, bir haftalık tatilin olur. Onun da içine bu limon sıkar.